Evet sevgili yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on sekiz yirmi dört Kasım arasında sevgili yengeçleri neler bekliyormuş? Klasik, zaten formatı değiştirdik biliyorsunuz. İki tane en yeni destemden, iki tane en eski, iki tane de benim favorim minnoş destemden. Toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım sevgili yengeçlerin ilk kartıyla başlayalım. Şöyle arkalardan bir tane. Divyatka Kupkov. Ee, kupaların dokuzlusu. Kupaların dokuzlusu da bu dönem kişisel başarıyı ve bu başarı karşısında gururu sembolize eder. Kişisel bir başarıyı yaşayacağımızı, sevindirecek olaylarla karşılaşacağımızı, bizi sevindirecek olaylarla karşılaşacağımızı sembolize eder. Ve aynı zamanda der ki bu kart, ne istiyorsak çok daha iyisi olacak der bu kart bizlere ve aynı zamanda şu konuda da uyarır, der ki bu dönem aşırı gururlu olabilirsin. Ee, başarından dolayı bu karşı tarafa bazı kişilere e, şey olarak geçmeyebilir. Gurur olarak değil de hani böyle itici gelebilirsin e, bir takım kişilere bu dönem der. Aynı zamanda lüks, lüks e, tutkumuzun birazcık ağır basacağı bir dönemi sembolize eder ve o konuda da der ki birazcık dikkatli ol, paran yetmeyebilir, ay sonunu getiremeyebilirsin, saçma sapan harcamalar yapabilirsin sevgili yengeç der bu kart bizlere. Aynı zamanda memnuniyeti sembolize eder. Bu dönem memnun olacağımız bir dönemi bize sembolize eder sevgili yengeçler. Hadi bakalım. İkinci kartımız sevgili yengeçler için. Divyatka. Kılıçların dokuzlusu. Kılıçların dokuzlusu da der ki e, normalde kılıçların dokuzlusu ve onlusundan çoğu insan korkar. Çünkü e, nedir işte e, negatifi sembolize eder. Fakat dediğim gibi nasıl bakarsanız öyle görürsünüz. Bakın der ki her karanlık aydınlığa çıkar. Ve bir, bir gün aydınlığa çıkar der. Ve bakın zaten güneş doğmaya başlamış. Diyor ki yani olumsuzlukların yavaş yavaş geride kalacağı, artık hayatımızda beyaz çizginin başlayacağı bir dönemin gelmekte olduğunu sembolize eder bu kart bizlere. Aynı zamanda iş konusunda birazcık stres yaşayabileceğimizi ve bunun sonucunda e, yani kronik olarak birazcık baş ağrısı der, boyun ve omuz ağrısı çekebiliriz der sevgili yengeçler için bu kart bizlere.
Hadi bakalım. En eski desteme geldi sıra. En eski destemin ilk kartı sevgili yengeçler için. Vay, asaların altılısı başarı, ödülü sembolize eder. Popülerliği sembolize eder. Bu dönem hiç ummadığınız şekilde ne bileyim YouTube'da içerik üretiyorsunuzdur. Bir anda böyle popülerliğiniz artabilir. Veyahut işte arkadaş çevrenizde bir anda böyle popülerliğiniz veyahut iş yerinde e, çalışmalarınızdan ötürü üstlerinizin dikkatini çekip bir anda böyle e, popülerliğinizin artacağı bir dönemi sembolize eder. Ve der ki bu kart peşinden getiren, yani insanların sizin sözünüzü dinlemeye başlayacağı bir dönemi sembolize eder. Başarı ödül derken de aynı zamanda paralel olarak şöyle söyleyebiliriz. Profesyonel anlamda turnuvalara katılacak bir e, sporla uğraşıyorsanız bunun ödülünü alacağınızı sembolize eder bizlere bu kart. Bu kart aynı zamanda bize der ki düşündüğünden fazlasını alırsın ve bu dönem memnun olacağın her şeyle karşılaşacaksın sevgili yengeçler bizlere. Hadi bakalım. Destemizin son kartı sevgili yengeçler için. Asaların prensi. Asaların prensi nedir? Keşif. Yeni bir şeyler keşfedeceğiniz, size heyecanlandıracak bir takım olaylarla karşılaşacağınız dönemi sembolize eder. Ne diyebiliriz? Yeni iş, yeni başlangıç, yeni proje, yeni pozisyon nu da aynı zamanda sembolize eder bu kart bizlere. Fakat bu dönem evde oturmayacağınız, çok fazla dolaşacağınız dönemi sembolize eder ve bu kartın aslında negatif şudur birazcık da. Yani negatif anlamda da sabırsızlığı sembolize eder. Bu dönem birazcık sabırsız olabilirsin, tez canlı olabilirsin. Bazı konularda sevgili yengeçler bu kart bizlere. Hadi bakalım. Geldi sıra minnoş desteme.
Kupaların altılısı. Nostalji kartı. Geçmişten gelen demek sevgili yengeçler. Bu dönem bir takım anıları yad edebilirsiniz. Ne diyebiliriz aynı zamanda? Geçmişten yeniden teklif alabilirsin der. Yani e, eski iş yerinizden teklif alabilirsiniz, derler ki gel şartları daha uygun yapacağız senin için. İşte tekrardan bizimle çalış veya eksinizden e, bir e, geri dönüş isteği olabilir bu dönemde. Aynı zamanda bu dönem e, bir takım kişileri bar- kişileri affetme arzusu içerisinde olabilirsiniz. Veya bir takım kişiler size barışma arzusuyla e, özür dilemek kaidesiyle e, sizlere tekrardan geri dönebilirler bu dönemde. Aa, ekstradan ne diyebiliriz? Geçmişte okul zamanı atıyorum çok samimi olduğunuz bir arkadaşınız vardır ve hepimiz insanız. Hayat mücadelesi. Zaman içerisinde bu sıkı bağlantı kopmuştur. Bu dönem e, tesadüf eseri bir yerde karşılaşıp tekrardan eski günleri yad edip e, tekrardan bir telefon alışverişi vesaire o eski günlere dönme teşebbüsünün olacağı dönemi sembolize eder. Ee, ekstradan ne diyebiliriz? Çoğunlukla her şey geçmişle alakalıdır. Ve bu dönem inanılmaz yumuşak kalpli olacağınız, yani size bir adım gelene sizin on adım değil de yüz adım, bin adım gideceğiniz dönemi sembolize eder. Ve negatifinde de der ki şu an inanılmaz derecede yakın olduğunuz bir arkadaşınızdan bağları kopartmaya kadar gidebilecek bir tartışma yaşayabilirsin ee, sevgili yengeçler. Bu kart bizlere. Hadi bakalım son kartımız sevgili yengeçler için. Kılıçların Kraliçesi. Kılıçların Kraliçesi bu dönem birazcık daha merhametli olacağınız dönemi sembolize eder. Fakat der ki bu merhametin balansını çok kaçırma. Çünkü kullanılmaya e, açık bir hale gelirsin der. Aynı zamanda da der ki bu dönem artık e, sevgili yengeç yapacağın planlardan, yani kısacası şöyle söyleyeyim. Çok fazla konuşma kendinle alakalı. Daha fazla dinle der. Bu kart bizlere.
E, aynı zamanda bu dönem der ki e, eğer bir şeyin disiplinine girmek istiyorsan tam zamanı, disiplini sembolize eder aynı zamanda kılıçların kraliçesi ve işte ne bileyim en ufak örnek, sigarayı bırakmak istiyorsunuzdur, tam zamanı. Spora başlamak istiyorsunuzdur, tam zamanı. Kilo vermek istiyorsunuzdur, tam zamanı. Örnekler e, çoğaltılabilir. Ve der ki acımasız derecede açık sözlü olacağım bir dönem sevgili yengeç. E, o yüzden de evet, açık sözlü olmak iyidir. Fakat acımasız derecede olabilirsin ve bunun sonucunda sevdiklerinle konuşurken hiç değilse birazcık daha dikkat etmende <clears throat> fayda var. Çünkü farkında olmadan e, sevdiklerinin kalbini kırabilirsin bu dönem der. Evet sevgili yengeçler, sizler için on sekiz yirmi dört Kasım arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Kasım ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.